Gel.
Bu fakslar size geldi.
Arayan soran var mı?
Serdar Bey aradı. Borsa hesap analizlerini istedi. Sigortaları da yenilenecekmiş galiba.
Tamam. Kahve söyler misin bana?
Tabii.
İşçilerinkini ayırdın mı?
Hepsi burada.
Ne kaldı? Parkecinin taksidi mi?
Bir de doğramacının. Benden bu kadar mı korkuyorsun? Ara lütfen.
Bu da mı banka?
İndirim mesajı gelmiş.
Bana yalan söyleme. Çıldırtma beni yine.
Ne oldu şimdi?
Asıl ben sana soruyorum. Ne oluyor?
Gelelim mi Şevket Bey?
Hah, gel usta gel. Paralandık sonunda. Ödeme yapıyoruz bugün.
Çok şükür.
Sonra herkesi çağıracağım teker teker.
Tamam.
Kaçıyor musun?
Birkaç müşteriye uğrayacağım. Oradan da eve giderim artık, dönmem.
Tamam. Ben yarından itibaren üç günlüğüne yokum. Yurt dışına gidiyorum.
Öyle mi? İş için mi?
Hem öyle hem değil.
Hmm. Yalnız mı peki?
Hayır.
Zavallı Ceyda. Hiç şansı yok öyle mi?
Olmadığını biliyorsun. Hadi görüşürüz.
İyi yolculuklar, iyi eğlenceler. Efendim Şevket.
Benden bu kadar mı korkuyorsun diye sormuşsun ya.
Hı.
Evet, korkuyorum.
Yapma Şevket, sana zarar vermem.
Vermeye başladım bile. Seni tekrar öptüğüm andan itibaren zarar vermeye başladım.
Hayır.
Evet. Senden başka bir şey düşünemez oldum.
Şevket.
Arama beni Ferhunde. Lütfen. Dolaşma etrafımda.
Ama biz seninle...
Yapma.
Bana yapma denilmesinden hiç hoşlanmadığımı biliyorsun.
Bu son konuşmamız olsun. Hoşça kal.